Şimdi arkadaşlar biz silah yapacağız. Biz zıpkınlı silah ama bunu yapmak için böyle parçalara ihtiyacımız var. Onu yapmaya yetecek kadar var mı bilmiyorum. Ama onun için kalp buradaki kalp kırılmış, onun toplarına ihtiyacım var. Onu kalpte kan olarak kullanıyoruz, kan. İlk önce şu şuraya. Sonra sarı ellere ihtiyacım var. Biraz burnum kaşındı. Şöyle ekliyorum. Önde böyle olacak. Ondan sonra arkası da böyle. Ondan sonra şunu koyuyorsunuz. Çok yeterli değil. İki tane de daha ihtiyacımız var arada. Yanlış yapmışız. Normalde şöyle olması gerekiyordu. Yok yok, yanlış hatırlamışım. Normal şöyle olacakmış. Normal böyle aslında birli tüm mermilerin sığması için birazcık büyük büyük yapmalıyız.
Onlar ne? Yuvarlaklar.
Yuvarlaklar silah için mermi.
Mervi.
Evet.
Onun adı Merve. Anladım.
Silah.
Mermi değil yani.
Normal böyle silahın mermisi.
Mervisi tamam. Anladım.
Şimdi ucunu yapacağız. Bu ucu tamamladık mı gerçek silaha benzeyecek.
Tam biraz hızlı ol ama.
Niye?
Çünkü video çok uzun oluyor, o zaman atılmıyor.
Arkadaşlar şimdi bu yeşil elleri böyle koymamalısınız. Şöyle koymalısınız. Böyle yerleşik şekilde ki böyle açılabilirsin. Diğer türlü böyle açılır ve yanlış olur. Böyle açılması lazım. Ve arkadaşlar ben bir video çekmiştim. Ondan sonra ikinci çektim. Bu da üçüncü, ben dördüncü videoya gidiyorum. Hoşça kal.